Merhaba arkadaşlar, benim adım Efsa ve bugün sizlerle birlikte Niloya'nın evini kuracağız. Hadi başlayalım. Önce bunu almakta başlıyoruz. Sonra bunu bir tane daha böyle koyuyoruz. Sonra bunu arkasına takıyoruz. Sonra önüne de bunu takıyoruz arkadaşlar. Şimdi önden gösterelim. Bunu takıyoruz. Sonra mutfağı takıyoruz şöyle. Yanlış takmışız. Şöyle takıyoruz mutfağı. Arkadaşlar şimdi bunu ben böyle koyuyorum. Şimdi bunu böyle ters tarafından koyacağız. Bu böyle böyle gözükecek. Şimdi ben bu mutfağımı koyuyorum ama ters olmayacak. Zaten düzünü ve tersini biliyorsunuz. Şöyle koyuyoruz ve şimdi diğer odamızı koyacağız. Diğer odamız şurada. Bunu böyle buradan şöyle bu şekilde takıyoruz ve tekrardan şöyle bir alıyoruz, takıyoruz buradan. Ve arkadaşlar şimdi ikinci katı yapabiliriz. İkinci katta tekrar bunlardan kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bunu böyle iki tane buradan ayıracağız. Bir tane de en taraftan ayıracağız. İki tane de buradan. Ve şimdi arkadaşlar ikinci parçamızı takıyoruz. Bu da böyle. Yine aynı dediğim gibi öyle olacak. Ve şimdi üst kısmı yapabiliriz. Buradan böyle iki tane şöyle bir aşağıdan yapacağız. Buralarda 1, 2, 3, 8 tane de burada önde olacak. Aşağıda da 2 tane ve bunu böyle takıyoruz. Ve ay düştü. Ve şimdi bunu böyle taktıktan sonra yine aynı şekilde bunun aynısı. Bunu tekrar böyle takıyoruz. Şimdi öncelikle Niloya'nın evini takalım. Nilo'nun evini takıyoruz. Niloya'nın evini takıyoruz ve şimdi şöyle takmak istiyorum. Ve aynı hizada olacak. Aynı hizada olacak. Ve bunu bana alan kişi de babam. Çünkü babam beni çok seviyor. Ve şimdi ilk parçasından başlıyoruz. Şimdi böyle bunu böyle bir şekilde koyuyoruz. Hani aşağıdakiler var ya, aşağıdakine şöyle basar, şöyle aşağıdakinin en son kısmını böyle takıyoruz. Çünkü çatımız gelecek buraya. Demek ki çatımız böyle buraya takılacak. O yüzden bunları Gerekiyor. Ve şimdi ikinci parçayı alıyorum. Yani bunu. Bunu da koyuyoruz. Arkadaşlar bunu böyle koyduktan sonra bunu böyle ön kısma şöyle koyuyoruz. Ve şunu aynı şekilde bunu böyle koymaya devam ediyoruz. Ve şimdi isterseniz çatısını, şimdi de çatısını kuruyoruz. Şöyle bir şekilde bu tarafı gelmek istiyor. Bu sadece bu tarafı gelecek. Bu tarafı gelmeyecek. Çünkü o gösterdiğim tarafta en son şöyle bir şey olacak. Yoksa takılmaz. Ve yanlış olur. Sizde de aynısı varsa siz de kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi bunu böyle alıyorum. Ha, takamadım. Dur. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Ve hizalı olması gerekiyor. Yoksa bu evin bir hatası olabilir. Şimdi içinden başlıyorum. İçini nasıl kuracağız? Ben böyle geçeceğim arkadaşlar. Böyle kuracağız. Şimdi bunun Nilo'nun evinden başlamak istiyorum ben. O yüzden Nilo'nun evinden başlıyorum. Arkadaşlar şimdi bunun ikinci yatağını, yani şimdi Nilo'nun Tospik'in yatağını kuracağız. Şimdi Tospik'in yatağı da bununla aynı şekilde olmayacak. Bak birazcık hizalı olacak. Şöyle bir şey olması gerekiyor. Çünkü Nilo'nun bir tane aynası var. Onu da buraya koymak için bir yer açtım. Çok güzel. Şimdi buradaki şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane bir koltuk koyuyorum. Şu şekilde. İstersek de istediğimiz koltuklarda bu koltuğun eşi yok diye ben başka bir koltuk koyacağım. İsterseniz siz de bunun eşini bulup koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi bunun alt kısmından devam etmek zorundayım. Bu koltuğu alt kısma koyuyorum. Ve diğer koltuğu da buraya koyuyorum. Güzel oldu. Ve ben bunu şöyle koymak istiyorum. Şöyle, ay ters koydum arkadaşlar. Bunu böyle koydum. Şimdi arkadaşlar ne koyacaktım ben? Ve arkadaşlar buraya da biz bir telefonu koymak istiyorum. Şimdi de arkadaşlar bu masada sıra. İsterseniz bahçeye bir tane masa koyabilirsiniz. İşte Bahçemizi böyle koyuyoruz. Bahçemiz böyle olacak. İstediğimiz gibi bu masayı ben bahçe masası yapmak istiyorum. Ve bu şeyden buraya takıyoruz böyle. Arkadaşlar taktık ve takılma yerinde bu şey olması gerekiyor. Kırıldıysa sorun yok. Böyle bunu takıp şöyle ortasına koyacak bir şekilde koyuyoruz. Ve yemeklerimizi tabii ki de koymayı unutmuyoruz. Ve şimdi bunun ön tarafını kısmını takmayı unutmuşuz. O yüzden orayı takalım. Bir yanlış oldu. Yanlışlık oldu evde. Şöyle dur, şöyle koyacağız. Ve bunu böyle taktık. Çünkü evimiz yıkılmasın diye. Yoksa yıkılacak. Şunu tam takmamışız. Şimdi arkadaşlar bu şeyi evin kapısı yapmak istiyorum. Şöyle açılır, kapanır bir kapı. Şurası yamuk olmuştu. Onu düzelttim arkadaşlar. Şöyle açılır, kapanır bir kapısı var arkadaşlar. Bununla da şeyimizi koyuyoruz. Buraya böyle şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bunu şöyle sandalyemizi koyacak şekilde tam. Şimdi bunu koyuyoruz. Bu ikinciyi. Bunu da koyduktan sonra evimiz tamamen bitmiş oluyor. Ve bitti. Ve bunu da üst kattaki şeye, televizyonu koyuyorum. Şöyle izleyecek bir şekilde olsun. Koydum ve evimiz bitti. Oynamaya başlıyoruz. 1, 2, 3, başlasın. Niloya, niloya, bahçeye çıkalım mı? Olur, çıkalım. Tospik de topunu alsın gelsin. Tamam. Niloya, bahçeye çıkalım mı? Olur. Tospik sen burada oynarken ben de bisikletimi süreyim. Aa, bisikletim kırılmış. Neyse, yarış yapalım mı? Koşarak. Olur, hadi yapalım. 1, 2, 3, başlasın. Yeniyorum, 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 yeniyorum. Ben yendim. Berabere canım benim, berabere. Neyse ben hayvanıma bakmaya gidiyorum. Yani Tospik'e bakacağım. Ve uyumak istiyorum. Zaten uyku saatimize çok az kaldı. Tamam, ben de evime gideyim. Arkadaşlar ve oyunumuzun sonuna geldik. Şimdi benim için kanalımın da uzun olmasını istiyorsanız tabii ki de abone olup beni takip edip tabii ki de size daha çok videolar atabilirim. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.